sonlandıralım. Münafık erkekler ve münafık kadınlar sizden değil birbirlerindendir. Onlar kötülüğü emreder, iyilikten alıkoyar ve cimrilik ederler. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da onları unuttu. Çünkü münafıklar fasıkların kendileridir. Burada şimdi Allah-u Teala'yı eksik sıfatla sıfatladıkları bir yer var. Unuttular. Allah hiçbir şeyi unutmaz. Hiç. Eğer Allah nazarını bir an kainattan çekse, kainat da birbirine girer. Bu durumda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Miraca çıkarken bir kelam duyuyor. Dur ya Muhammed, Rabbin selat ediyor diyor. Resul Efendimiz şaşırıyor. Allah-u Teala'nın namaz kılmaya ihtiyacı yok. Bu nedir? Huzur-u ilahiye çıkınca, ya Muhammed, duyduğun diyor o kelamı niçin sormadın? Ya Rabbel Alemin, sen beni benden daha iyi bilirsin diyor. Benim selat etmem her an diyor vazife başında bulunup yarattıklarımın hal ve hareketlerini tenvir etmek ve onların rızıklarını vermek, vermektir diyor. Bu Rabbimizin bir an olsun onu dalgınlık tutmadığını, uyku tutmadığını, vazife başında olduğunu gösterir. Evet. Ondan sonra Allah-u Teala'yı kendi kafalarına göre insan durumuna getiriyor. Nasıl benim bu sorusuna nasıl cevap verir? Böyle cevap verir. Onu o şekilde yazıyor. Ne diyor? Münafık erkekler ve münafık kadınlar sizden değil birbirlerindendir. Doğru. Bu hangi ayeti destekler? Yanlış açılmış ayet ama hepsi yanlış değil ki. Doğruları var içerisinde. Biz doğru, yanlış açılanı yazıyoruz burada. Dipnotunu. Oğlum diyor gel sen de gemiye bin. Çıkarım yüksek bir ağacın üstüne. Oğlum o da suda kalacak. Bir dalga geliyor. Oğlunu, Nuh'un oğlunu öldürünce, ölünce Allah'ın vaadim vardı diyor. Peygamber sülalesinden kafir gitmez diyor. Ya Nuh, o senden değildi diyor.
Hazreti Nuh aklına kötü kelam geliyor. Acaba hanımım başkasından mı aldı çocuğu diye. Ya Nuh, senin düşündüğün gibi de değil diyor ayet. Sana uyanlar senin sülfünden, sana uymayanlar senden değildir diyor. Ne güzel söylüyor. Ya, bu da o işte. Ayetler birbirini ne güzel destekliyor. Muhakkak münafık erkekler ve münafık kadınlar sizden değil birbirlerindendir diyor. <laughs> Hep ayetler birbirini destekleyecek. Onlar kötülüğü emreder, iyilikten alıkoyar ve cimrilik ederler. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Çünkü münafıklar fasıkların kendileridir. Şimdi doğrusu münafık erkekler ve münafık kadınlar sizden değil birbirlerindendir. Doğru. Onlar kötülüğü emreder, iyilikten alıkoyar ve cimrilik ederler. Bu da doğru. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unutacak. Unutmadı ama unutacak. Nerede? Arkasını dönüp gidecek cehennemde. Onlar nice bin yıl yandıktan sonra cehennem kütükleri olarak kalacaklar diyor. Şimdi biz bu ayeti kerimeye göre manayı açıyoruz. Madem ki Allah adalet sıfatı var. Şimdi iyi dinleyin. Bizim söylediğimizi o cahil kafalar anlayamazlar. Ne diyoruz? Nihayet Allah'ın rahmeti bu insanlara ulaşacak, azaptan kurtulacaklar diyoruz. Diyor ki böyle bir ayet yok. Cehennem kütükleri olarak kalacaklar ya. Sen bu ayetin manasını anlayabildin mi? Madem ki Allah adaletli, her günahın bir karşılığı olacak. Onlar işlemiş oldukları günahları diyor biz toplayacağız. Yanlış da atmış, atmışlar, katlayacağız diyor. Allah kimsenin günahını katlamaz. Ancak sevapları katlar. Günahları toplayacağız diyor. E, topladığı günahın da bir derecesi olacak. Allah adalet sahibiyse. Nice bin yıl kadar yanacaklar. Onların da cezası bitecek sonunda. Artık daha azap çekmemesi lazım. Allah'ın adalet sıfatı var ya. Ne yapıyor bu sefer? Sinir duyularını kaldırıyor. Sinir duyusu kalkınca cehennem kütükleri, ateşi, odun kütükleri olarak, yani cehennem ateşi olarak, kütükler olarak kalıyor. Kütük diye hesapladığı zaman bunların kütükte sinir sistemi var mı? Yok.
Yanarsa bir azap duyuyor mu? Yok. İşte bunlar Allah'ın rahmeti orada gene erişecek. Onların çekmiş olduğu azap kadar azap çekecek. O acıdan sonra sinir duyuları çıkacak. Kütük olarak orada kalacaklar. Ateş kütükleri olarak kalacaklar. E bu Allah'ın orada rahmeti yetişti manasında değil mi? Allah'ın adaleti üzerlerinde hükmetti değil mi? Senin o cahil kafan bu ayetleri anlar mı? Allah'ı bu kadar sıfatlarsan elbet ki burada da sıfatlayacaksın. E bir şeyin bir sonu olacak. Eğer bu ruhlar sonsuzsa, cennet ve cehennem sonsuzsa, ruhlar da sonsuzsa, bakiyse, e bunlar bir inkarsa, inkarla bunların da bir günahı olacak. O günahtan sonra bunlar bir, artık bir azap çekmemesi lazım. İşte sinir duyularını kaldıracak, cehennem kütükleri olarak orada kalacaklar. Evet. Burada da Allah'ın adaleti meydana çıkacak. Öyle vurduk bayıra Allah kayra yok. Evet. Şimdi ayetlerin ne kadar derin olduğunu anlıyorsun. Biz ayette, bir ayette diyor şey, bir yerde diyoruz ki Allah insan kalbine ilhamla konuşur. İlhamla. Böyle bir ayet yok diyor. Yakup Aleyhisselam oğullarına, oğlum diyor, her biriniz aynı kapıdan girmeyin, size nazar değer diyor. Ayrı ayrı kapılardan, on iki kapıdan girin diyor Mısır'a giriş. Biz Yakup'a bunu ilham ettik diyor. Valla <laughs> Allah söylüyor ya. <laughs> Biz söyledik diyor onu diyor Yakup Aleyhisselam'a. İlham. Ve Allah ayetlerin karşılığını peygamber olmadıysa bir insan peygamberlere ayetleri verir. Ayetlerin meallerini de peygamber olmayan yetiştirmiş olduğu alimlere ayetlerin manalarını açar, anlatır. Buna da ilham denir. Yoksa ilham böyle şairlerin sahilde oturup da güneşin batışını, ayın Kronos, Kromoz mu diyorlar?
Yakomoz.
Yakamoz. Yakamoz ha. Yakamoz'dan ilham alıp da böyle şiir yazdıkları gibi değildir. <laughs> İnsanın kalbine şeytan da vesvese verir. Bunu da ilham zanneder. Ayetlerin karşılıkları olacak ilham. Evet. Bunların yetişmesine çok var. Hangisini anlatacaksın ki? İlhamın ne olduğunu bilmiyorlar ki. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Doğrusu ise onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unutacak. Ne zaman? Onlar ebedi cezasını çekip de ebedi ateş kütükleri olarak kaldığı zaman hadi Allah selamet versin. Daha bitti. Sonsuza dek öyle. Ateşini devamlı ama şey yapmayacak. Söyle, acı çekmeyecek. Onlar da yanıp yanıp duracaklar. Cehennemin ateşi taşlar ve insanlardan olacak diyor. Bak ne güzel. İşte onlar ebedi sonsuza dek öyle. Değer mi şimdi bu alemde Allah'ı inkar etmek, adaletten ayrılmak, insanlara zulmetmek, yalan söylemek, iftira etmek, hakkı, batılı hakkın üzerine sermeye kalkmak. Evet. Burada bir beyit yazmıştık, bakalım duruyor mu? Efendim. Bulurum inşallah şimdi onu. Evet. Ne demişiz? Beytte. Değmez bu şemataya bu alem. Dağlar oynasa da yerinden. Küllü alem yaratılmış Rabbinden. Sakın olma, sakın ola çıkma onun emrinden. Kurtul o canavar nefsin elinden. Zarar verme insanlara elin ile dilinden. Zina eden şehvet denen belinden. Günah yükü yüklenip de satın alma cehennemi peşinen. Evet. Bu alem değmez buna.
Bu ayette bir kelam hatasıyla mana çok değişmektedir. Unuttu yerine unutacak kelamı kullanılmakta, kullanılmalıdır. Rabbimiz kimseyi unutmaz. Her zerre miskal yapılan fiili icraatler sevap ve günah olarak yazılıyorsa, yanlış açılan ayeti kerimede onlar Allah'ı unuttular, Rabbimiz de onları unuttu demekle dünya aleminde bu insanlar ne yaparlarsa yapsınlar, Rabbimiz bunları unuttuğu için yaptıkları yanlarına kar kalır ve Rabbimizin adaleti sekteye uğramış olur. Halbuki Rabbimiz de işlemiş oldukları günahlar yüzünden onları öylece cehennem azabında bırakacak. Ne zaman cehennem azabında bırakacak? İşte ayetin manası burada tecelli ediyor. Kıyamet kopacak, İsrafil suru üfleyecek, bütün insanlar dirilecek, mahkeme-i kübra kurulacak. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Hakimlerin hakim olan Allah, kafir olarak ahirete giden insanları cehenneme attıktan sonra onları orada ebedi bırakacaktır. Bir daha onların orada çıkma durumu olmadığı için ebedi cehennem ehli olarak orada kalacaklardır. Rabbimiz ayeti kerimesinde şöyle buyurur. Taha suresinin yetmiş dördüncü ayeti kerimesi. Şüphesiz kim Rabbine günahkar olarak varırsa kesinlikle ona cehennem vardır. Orada ne ölür ne de güzel bir hayat yaşarlar. Taha suresinin yetmiş dördüncü ayeti kerimesi bu. Cin suresinin on beşinci ayeti kerimesi. Hak yoldan sapanlara gelince onlar cehenneme odun olmuşlardır. Bak, odun olmuşlardır. Diğer bir ayeti kerimede ise onlar orada nice bin yıl yandıktan sonra cehennem kütükleri olmuşlardır. İşte ondan sonra ebedi oradalar.